Hepinize merhaba arkadaşlar, megathehall kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Steam'den aldığımız Counter Strike Global Offensive'in oynuyoruz. CSGO. Şimdi ölüm maçını seçtim. Ben genelde ölüm maçlarını seviyorum. Bu güzel oluyor. Yani beğeniyorum. Şimdi açılana kadar bekliyoruz. Şu an bir server buldu bize. Dust 2 ve ölüm maçı en sevdiğim. Bakalım nasıl olacak? Kaçıncı olacağız? Nasıl bir şeye denk geleceğiz? Nasıl bir server'a denk geleceğiz? Bir de bu oyunu oynarken mikrofonla konuşma tuşu hangisiydi onu söylerseniz sevinirim. Şimdi ona ben de bilmiyorum, şu an oynamaya başlayacağım. Çok iyi değilim, çok da kötü değilim. Evet, ne olalım? Hangisi olalım? Counter olalım. Her zaman gibi B4-1 bir de B1-5 aldım. Ve başlıyoruz. İnşallah bilgisayar kasmaz, bir puanla başladık. Hep bahtımın kar beyazı. Evet. Ah be, alamadık. Ama almaya çalışacağız. Bir puan. Hadi. Evet, aldık. Biraz da video kaydettiğim için hafif bir kasma var bilgisayarda. Eyvah, tam şarjör değiştirirken denk geldi. Evet, bu ikinci puanımız. Şarjörü değiştirdik ama bir tane şurada. Aa, işte öldük. Şu an kaçıncıyız? Şu an 2, 4, 6, 7. falanız. Ama iyi başladık. Çok da kötü değiliz. Hep bahtımın kar beyazı. Şimdi kim? Ben mi öldüreceğim, o mu öldürecek? 1, 2, 3. Evet, ben ortak öldürdük. Evet arkadaşlar, siz CSGO'yu nasıl buluyorsunuz ve benim oyunumu nasıl buluyorsunuz? Onu yazarsınız yorumlarda. CSGO videoları çekeyim mi? Genelde Minecraft serimiz var. Onu izliyorsunuz. Bu kanalda bayağıdır oyun videosu çekmiyoruz. Oyun videolarına devam etmeye çalışıyoruz. Evet. Sanırım Counter daha iyi oynuyorlar. Teröristler kötü oynuyor. Büyük ihtimal. Ha, bir tane var. AFK. AFK avı benim. Kanalımızda hangi tür oyunlar? En son işte kutuları satmıştık. Yine CSGO oynayarak kutu elde edebilirsiniz. Kutuları satıp para elde edebilirsiniz. Ve paralarla oyun alabilirsiniz. Şurada mı? Soldaymış. Lanet olsun. İki tane soldaymış. Yine 6-7. sıradayız. Ah be. Arkadan vurdu, tersten. Sırttan vurdu diyebiliriz. Sırtımızdan vurdu. Evet. Bahtımın kar beyazı. İlk 3'e girebilir miyiz bu serverda? Bu bölümde. 7,5 dakika var şu an. Üstte gözüküyor. Bizimkinin arkasında. Eyvah, birini öldürdük, biri bizi aldı. Hem de kafadan aldı bizi.
Evet, buna ortak olduk. Bir tane de şurada var. Bunu da aldık. Şu an 102 puanımız var. Ve birincinin 220 puanı var. Neredeyse iki katı fark atmış bize. Ah be. 11 puanı kaçırdık. Şimdi aşağı iner inmez bir tane bıçak atalım ki puanımız artsın. Evet, bunu da aldık. Bunu da aldık. Şu an ses kaydı olduğu için kulaklık takılı değil. Silah sesleri falan gelmiyor. O yüzden biraz oyun performansımı etkiliyor. Eyvah eyvah, bizi AWP ile aldı. Şu an 6 dakika 31 saniyemiz var. Evet. Seni alacağım oğlum. Seni alacağım. Bunu da aldık. Bir de oyun içinde konuşmalar yok galiba. Olsa da ben duyamayacağım. Çünkü kulaklık takılı değil. Bir sonraki video çekiminde kulaklığı da takabilirim. Hem kulaklık hem mikrofon. Puanlı silah alalım mı? Ama onu da kullanmayı sevmiyorum pek. Gerçek hayatta kimse de kullanmayı istemiyorum. Ben kullanıyorum. O da beni aynı silahla öldürdü. O da puan kasıyormuş. Evet, şimdi devam ediyoruz ve 5 dakikamız var. Çat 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 çat. En sevdiğim öldürme şekli 77. Kanı kalmış. Aa, sırttan vurduk. Puan kasalım mı? 1 puan, 2 puan, 3 puan, 4 puan, 5 puan. Yarım insan öldürmüş kadar olduk. 6 puan. Şu an ilk 4'teyiz arkadaşlar. İlk 4'te olmanın gururu var elimizde. Ve 5 dakika var da. Allah kahretsin ya. Hangisini vurayım derken o bizi vurdu. Evet, devam ediyoruz. Şurada bir counter terörist bir tane aldık. 226 puanımız var ve birincinin 373 puanı var. Aynı spiker gibi oluyor. Hoppa. Vuramadık. Vurduk. Vurduk. O da bizi vurdu. Tavuk vuralım derken kellemizden olduk. Böyle bak, bu da sırtımızdan vurdu. Yine sırttan vurma. 239 puanımız var. Ve 4 dakika 16 saniyemiz var.
Evet. 250 puanımız oldu. Nereden baksan birinci ile aramızda bir yarı yarıya fark var. Şurada birini gördüm sanki, görmemişim. Başka bir yerdeymiş. Gözüm farklı. Hep bahtımın kara beyaz. Ulan var ya. İki kişilermiş ve ilk dörtteyiz hala. Bakalım bakalım kaçıncı olacağız. Hadi bebeğim, bu AWP var. AWP'liler vuramazsa ikinci de zor vurur. Çünkü ben affetmem. Bu arada Kurtlar Vadisi'nin bir tane şeyi var. Sahnesi var. İsminizi bağışlar mısınız diyor. Astrolist, o da diyor ki bağışlamam. Yanındaki diyor ki affetmem. Diğer eleman diyor hatırlamam. Ve böylece Türk dizi sahnesinin en kral bölümlerinden biri çekilmiş oluyor. Onun da yine bir animasyonunu yapabilirim. Kanalımızı takip edenler csgo videosundan gördüm bu videoyu yapacağını biliyordum falan yazabilir. Ki çok da abonemiz var ama çok içerik var bizim kanalımızda. Sadece oyun videoları yok. Yani ne nasıl yapılır videoları, o videoları, işte inşaat videoları, bir dünya video var. O yüzden şimdi bazıları o videoları izlemek için abone oluyor. Bazıları oyunlar için abone oluyor. Oyun videosunu onlar izlemiyor. Yapı videolarını oyun videosunu izleyenler izlemiyor falan derken abone bölünmesi oluyor. Yani bu da biraz karma karışık bir kanal olduğumuzun göstergesi. Daha sonra HK kanalımız var. HK'da kutu ve kargo açılımları, ürün inceleme, test, uzun kullanım testi gibi videolarımız var. 2 dakika 13 saniyemiz var. Dediğim gibi HK'ya da abone olun ve en sonki kanalımız Janti Mikrofon. Janti Mikrofon'da dediğim gibi arkadan vurdular. Lanet olsun. Janti Mikrofon'da röportaj yapıyorduk ama bu korona sürecince ve benim başka işlerim olduğundan dolayı uzun süredir röportaj yapamıyoruz. O yüzden arkadan vurdular yine. Önden vurdu. O yüzden yine daha sonra ilerleyen vakitlerde bu röportaj Janti Mikrofon kanalıyla alakalı videolar gelebilir. Takipte kalın, abone olun, abone sayımız artsın. Onun 1000 aboneye geçmedi. Ve izlenme süresi de uygun değil para kazanmaya. Para kazanmaya uygun olursa onun da para kazanması açılacak. Şu an iki kanalın para kazanması açık. Megathehall ve HK'nın. HK direkt H ve K kelimeleri. H, K birleşiminden oluşuyor. Yani arayınca falan direkt çıkmıyor. HK AliExpress, HK alışveriş falan yazınca çıkıyor. Konuşurken 6. sıraya mı ne düştük ve bir dakikamız var. Hedefimizi tamamlayamayacağız. Allah kahretsin ya. Şunu öldürseydik bari. Çok puan kaybettik. Konsantre olamadık.
Kardeş. Bu kadar kötü atılmaz ya. 45 saniyemiz var arkadaşlar. 45. Koskoca 45 saniye. Ve emin olun puanımız bir kanımız var. Bir kanlı eleman öldürdük. Allah kahretsin ya. 1, 2, 3, 4, 5.yiz galiba. Ama bir kanlı eleman öldürmek de bu videonun başlığı olabilir. Anasını... Lanet olsun ya. Adamı öldüremedik. Ya aynı adam yine bizi öldürdü. Aynı adam mı? Şu şeycileri hiç sevmiyorum. AWP'cileri ya. Lanet olsun. Allah kahretsin ya. Onu da öldü. 3 kişi alacaktım. Arkadan vurdular. 1, 2, 3, 4, 5. 6. mı olduk? Ne olduk? 1, 2, 3, 4, 5, 6. olduk. Evet. Evet. Kasa geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kasa P Fracture Case. Bakın oyun oynarken bile kutu kastık. Yani video çekerken bile. Bir sonraki videomuzda yine Minecraft veya CSGO olabilir veya farklı bir oyun da oynayabilirim. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.